Merhabalar. Bugün bol sebzeli makarna tarifi yapacağım. Öncelikle kaynayan suyumun içerisine tek kişilik yapıyorum. İkiye böldüm makarnalarımı ve içerisine attım. Şimdi bu kaynamaya başlayınca, daha doğrusu haşlanmaya başladıkça haşlanırken ben sebzesini doğrama kısmına geçeceğim. Evet, makarna haşlanırken içerisinin soslu malzemelerini hazırlayacağım. Öncelikle orta boy bir kuru soğan. Çok abartı küçük doğramanıza gerek yok. Hatta halka halka da doğrayabilirsiniz. Tıpkı soğan salatası yapar gibi. Ama ben bu şekilde tercih ediyorum. Mümkün olduğunca hızlı, pratik yapılabilen ya da zor yemekleri de pratik nasıl yapılabilir gibi tarifler paylaşmaya çalışıyorum. Evet. Kuru soğanımı doğradım. Evet. Biberimi de doğradıktan sonra şimdi pişirim aşamasına geçeceğim. 2 domatesimi blenderdan geçireceğim. Biraz daha iri iri doğranmış değil de bayağı bir böyle sos kıvamında olsun istiyorum. O yüzden bunları blenderdan geçireceğim. Evet, altını açtım. Şimdi içerisine ben normalde kaya tuzu kullanıyorum. O yüzden çok abartı tuz koymayı düşünmüyorum. Biber salçam da çünkü biraz tuzlu. Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığından biraz fazla tuz, bir yemek kaşığına yakın tereyağı.
Sıvı yağ. Bu makarna olduğu için sadece sosu için gerekli değil biliyorsunuz. İçerisine bir tık daha fazla yağ koydum. Evet, yeterli. Daha sonra içerisine biber salçası koyacağım. Bütün hepsini çiğden koyduğumu fark etmişsinizdir. Evet. Bir yemek kaşığı, tepeleme olduğu için o şekilde görünüyor ama bir yemek kaşığı biber salçası ve blenderdan geçirdiğim 2 adet büyük boy domatesimi ekledim. Her şey çiğ gördüğünüz gibi. Şimdi kısık ateşte makarnam haşlanana kadar bu da pişmiş olacak. Kısık ateşte kapağını kapatacağım ve bu şekilde yavaş yavaş demini alarak pişecek. Her şeyini dikkat ettiyseniz çiğ koydum. Şimdi kapağını kapatıyorum ve pişmesini bekleyeceğim. Sonra da harmanlayacağım. Makarnamız haşlandı. Suyunu süzdük. Şimdi normal sosum da artık pişti. Sosumu artık ekleyebilirim. Sosumu da göstermek istiyorum. Enfes görünüyor gerçekten. Pişen sosumla birlikte, süzdüğüm makarnamla birlikte iyice harmanlıyorum. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Şimdi servis tabağıma alıyorum yemeğimi.
Evet. Son olarak üzerine siz isterseniz indirmeden önce içerisine karıştırıp biraz pişme kıvamına gelmesini sağlayabilirsiniz maydanozu. Ama ben çiğ kullanıyorum maydanozu bu şekilde. Evet. Soslu, bol malzemeli, bol sebzeli makarna tarifim, spagetti tarifim hazır gördüğünüz gibi. Mutlaka deneyin. Afiyet olsun.